Oğlum şap şup ses yapıyor duşta.
Invite attım, kabul et.
Duştan çıksa bir bizimki. Yeah, cilaladı. Cilaladın, hadi çık artık. Fe git seni. Hemen kabul ediyorum. Yes. Ah, ciladan sonra iyi gider. <laughs> Şey güzel de Headhunter'ı yapalım sürekli.
Headhunter'ın parası da güzel, leveli de güzel, yaparız. Şimdi arabada zırhlı ki ölmeyiz de.
Bir de aynen. Ben de Uzi aldım. Tarayabiliyorum arabadan. Bakalım kayıt.
Tarayabiliyor musun artık?
SMG aldım işte kanki, Uzi. O
Öyle olunca tarayabiliyor muymuşsun?
aynen. Sen de tarıyordun zaten sanki.
Ben tarayamıyorum. Pistolle sıkıyor beni.
Tamam git SMG al bir tane Uzi. Öyle tarıyorsun.
Bir silahçı bulmam lazım önce.
Bak da aynı oyunda mıyız? God damn it.
Girdin mi? Invite kabul ettin mi?
Ettim, girdim, şu an evden çıkıyorum. Yanına geleceğim. Bakıyorum hemen. Yes. Şu bayrak olan sen misin lan?
Aynı oyundayız. Olabilir.
Evet sensin.
Player list'ten baktım, aynı oyundayız.
Yes. Oo kanki bitches'lar var.
Sal bu cisleri gelemem.
Ya alacağım dur bir, benim herif bir pompalasın da otoparka girince acaba kaçar mı karılar? Otoparka gir çık yapıyorum, kayboluyor kadınlar.
İstemiyorlar seni demek ki.
O. Gel gel 2'ye 2 deneyek.
Oğlum silah alıyorum yani.
Ha bak arabaya bindim, karı kayboldu. La az önce buradalardı ya. Geliyorum sana doğru.
Sen hangi silahı al diyorsun lan şimdi?
SMG. Uzi var ya en solda.
En sağda mı?
Sol.
En sol mu?
E.
He, Uzi. Micro SMG diyor.
Hatun orada. Yes baby, come here.
Ay geldi. Kanki neredesin?
Let's go somewhere where the busybodies can't see us, sugar.
Silahçı da.
Ha?
Silah alıyor.
E30 aldım altıma. Kal orada.
Shit!
Oğlum bu nasıl bir araba la? Beni gör. Geliyorum şimdi, beni görmen lazım, tamam mı? Lan karıyı öldüreceğim çarpa çarpa. Kanki orada mısın hala?
Buradayım.
Tamam kıpırdama.
I don't like people watching me. Let's find someplace secret.
Ben o duvara çarpa çarpa
Ne?
şarkı söylüyorum.
Crap!
Karı inecek şimdi arabadan çarpa çarpa. Oğlum bu nasıl bir araba la? Pati çekip duruyor.
Fıçı fıçı fıçı. İyisin ha.
Geldim. Giriş neresiydi? Yeah nigga. Bak bak. Karı yanımda, görüyor musun?
Let's find someplace quiet, baby.
Şşş. Kanki gördün mü karı yanımda?
E30'u da almışsın.
Oğlum bir dur la. Dur bir çakıp <laughs> şuna bir çakıp geliyorum, bekle. Tenha bir yere gideceğim. Uzaktan dürbünle izle sen de. <laughs> Tamam mı? Bakayım ne yapıyorlar. Kanki. Oha oğlum bu nasıl drift atıyor böyle?
Pardon.
Bir vurma, bir rahat bırak da bir pompa yapalım. Sonra sen yaparsın.
<laughs>
<laughs> Dur dur. Şurada yapacak mı? Onu bekliyorum. Bir gelme la. Gelme bir bekle. Ben geldiğince gelirsin. Şu tenha bak şurası. Aa indi karı.
Fuck you, I ain't got time for this shit.
Fuck you dedi.
Natasha, have anything for me, sugar?
Ya oğlum senin yüzünden.
Benden ne alakası?
Gel de şuna.
Arabayı güzel süremedin.
Git de kornaya bas. Sen al.
Fuck it dedi.
<laughs>
Orospu.
Ölmüyor la.
Sen bana fakıt diyemezsin.
Oh shit, parası düştü, hemen çalıyorum parayı. Aldım, 16 doları varmış. Oğlum dur. Şunu ben garaja koyacağım. E30'u.
Dur be.
Aa bak gidiyor, bak gidiyor, gördün mü, gidiyor. Koş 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 koş.
Bin bin, siktir et onu, bin. Headhunter başlattım.
Amına koyayım, arabaya çarptım çarptım, bilmiştim zaten. Bas.
Yol tarif et.
Direkt devam et, sol. Sol. Bas bas, direkt bas, direkt bas. Bir sonraki sağ. Buradan sağ. Oğlum. Çarpmadan git, çarpmadan. Buradan sol. Sol.
Oğlum önümüzde iki kişi var lan.
Tam önümüzde. Devam et. Sol. Solda gidiyor bak. Oğlum frene bas ya. Frene bas.
Basıyorum oğlum, basıyorum.
La bu nasıl? Sol sol sol. Aa adam burada. Gidiyor bak, gidiyor. Gördün mü? Sol. Tamam devam et, devam et. Öldürdüm. Devam et, devam et, devam et. Direkt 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 direkt. Buradan sağ, buradan sağ. Sağa dön. Sonra sol, sonra sol. Direkt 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 direkt. Bir sonraki sağ. Şimdi sağ, şimdi sağ. Sağ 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 sağ. Köşede solda. Solda köşede. Devam et, öldü öldü. Devam et, devam et. Direkt devam et, direkt devam et. Direkt devam et. Bas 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 direkt. Yolu takip ediyorum bir yere sapmadan.
Ya siktir git.
Bas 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 bas. İkinci sağa yola gidince. Burası değil. Aynen buradan sağa. Gir gir gir. Hemen solumuzda. Orada değil la, bir sonraki. Heh, şu solda.
Devam et, çık, öldürdüm, çık. Devam et. Sağa kanki. Güzel. Buradan sol. Sol sol sol. Devam et, direkt devam et. Sağdaki sapağa gir. Aynen gir. Oraya da nasıl gideceğiz amına koyayım? Kanki devam et, devam et, devam et, devam et. Oraya mı girdin ha? Kanki yanlış yola girdin de.
Herifçioğlu bir alt yolda değil mi?
Heh doğru, şu an doğru yoldasın. Tamam devam et. Direkt devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bayağı dolanacağız oraya inmek için. Bas bas bas, direkt bas aynen.
Solda herif lan.
Bas la. Aynen.
Bas diyorsun oğlum, herif solumuzda.
Kestirmeden giriş varmış oğlum. Dön la bir açı al da şu herifi vurayım. Ölmüyor la. Oğlum bir sabit dur da vurak şunu. Tamam sonunda. Hadi. Polisten kurtul. Eh bitch. Hızlı öfkeli. Tren soygunu. Ah yeah bitch. Orada mısın la? Ses versene.
Buradayım lan.
Hadi atla trene bin. Atla trene bin.
Binemiyorum öyle.
Treni soyacağız hadi.
Az işim var araba.
Treni soyacağız dur. <coughs> Önüne bir geçebilsek. Geçiş yok ya. Şansımı deneyeceğim. Fuck ya.
Araba iyi gidiyor bu halde. Yeah! Come on. Bu bir soygundur.
Ne yapıyorsun? Treni durdurmaya mı çalışıyorsun lan?
Makinisti öldürdüm.
Durdu. Dursana amına koyayım. Öldüm. Tren beni ezdi kanka.
<laughs> Ben bindim trene. Trene bindim bak. Kaçırdım treni. Let's go.
Sen nasıl bindin lan?
Baba bindim trene oğlum, gidiyorum. Geçemiyorum buradan. Kanki bindim. <laughs> Nasıl kontrol edeceğim lan?
Makinistin yerine geçmen lazım.
Aa! Ya lanet olsun, geri indim trenden ya.